Merhabalar, Fall Guys nihayet dün çıktı ve dün yayında oynarken insanlar çok beğendiler. O yüzden YouTube'a da bir video yapmak istedim. Zaten konsepti şu an görüyorsunuz. Koşturan altmış tane insan aşağılara dökülüyoruz, yıkılıyoruz ve sona kalan kazanıyor. Farklı rastgele parkurlarda ilerleyip engelleri aşıp e, birinci olmaya, elenmemeye çalışıyoruz. Mesela bu aşamada bakın sağ üstte yazıyor kırk beş kişi bir sonraki aşamaya geçecek. Şu lanet kapı bir açılsın. İzdihama takıldık, lanet olsun. Eyvah eyvah. Tamam, burada devrilmediğimiz sürece sorun yok. Çok güzel dodge'ladık. Dodge Pro iki bin yirmiden devam. Kafama yedim ama aşağı uçmadım, önemli olan o. Çünkü aşağı uçunca asıl problem oluyor. Bakalım, önümüzde kırk beş kişi yok gibi görünüyor bence. Biz buradan geçeriz gibime geliyor. Geldik sona. Evet, yirmi üç kişi, yirmi beş kişi, tamam. Şimdi ilk kırk beşi geçtik. Birinci parkuru tamamladık. İkinci parkura geçeceğiz. Üçüncü parkura geçeceğiz. Her seferinde farklı parkurlarla ilerliyor olacağız. Çok kaotik, çok eğlenceli bir oyun. İşte kaos koşu battle royale diyebileceğimiz tarzda bir oyun. Çok tatlı bir tabi tasarımı var. Ee, oyun hem konsolda hem P C'de var. P C'de otuz sekiz T L sanıyorum Steam'de. Konsolda işte yok bu pesler mesler, ucuzluklar bir şeyler falan varmış, ben bilmiyorum. Ee, ama yani ilginizi çektiyse oyun oynayabilirsiniz. Aslında tam telefonluk oyun bence. Gerçekten çok mobil oyun kafasında olan bir oyun ama galiba en azından şimdilik telefonlarda yok. Şimdi bir sonraki parkurumuz, rastgele parkurumuz belli oluyor. Bakalım nerede ne yarışı yapıyor olacağız. E, zaten resimlerden de çıkarabileceğiniz üzere böyle farklı modlar var. İşte birbirini ebelemeye çalıştığın var. E, kapılardan koşturmaca var. Yukarıdan düşmece var. Gate Crash. E, hareket eden kapılardan kurtulma. Okey, burası bayağı troll bir bölüm. Çünkü kapıların hızları birbirlerinden farklı. Ve bazı lanet kapılar çok uzun süre kapalı kalıyorlar. Tam açılacak diye önünde bekliyorsun, böyle asla açılmıyor. Ee, burada yanlış kapıya denk gelmek başına gelebilecek en kötü şey. Onun dışında koşup yardıracağız. Bu mesela iner bence ben geçene kadar. Çok güzel. Yolda birilerine çarpıp düştük ama problem yok. Çok güzel. Yine havada birinden omuz yiyip düştük ama problem yok. Sanki şu kapı daha iyi olacak. Bakın bu sağdaki insanlar takıldılar ya, tam olarak ondan bahsediyorum. Ömrümü yedi o kapı. Ups. Bu kötü oldu. Buradan yardırıp hop diye zıplasak çok güzel. Çünkü aşağıdan düşünce abi direkt uçuyorsun. E, bayağı geriye atıyor seni. Tekrar aşağı kaydırılman gerekiyor. Biz şimdi ilk otuz üçe girmeyi başardık ve üçüncü parkura doğru geçiyoruz. Çok güzel değil mi oyun? Böyle tam yayınlık. Böyle kafa dağıtmalık.
eğlenceli sahnelerin ortaya çıktığı bir oyun. Bunu canlı yayınlarda da ara ara oynuyoruz. Siz de gelmek isterseniz nonolive nokta com slash dora diye gelebiliyorsunuz. Kendi küçük ortamımız var orada. Yayınlarda LOL, T F T, bu arkadaş, ne eserse onu oynuyoruz, muhabbet ediyoruz vesaire. Team Tail Tag. Bunu ilk defa görüyorum ben de arkadaşlar, bilmiyorum. Diğer takımlardan daha fazla tail'ın olması lazım diyor. Oo bakınız, kuyruğumuz var, görüyor musunuz? Bende yok, bizimkilerde var. Bir koşup, koşup buradan kuyruk mu alacağım yoksa başkasından mı çalacağım? Mantığını anlamadım, öğreneceğiz. Yok, bunlar tamamen engel böyle. Kuyruğu olan birini bulup kuyruğunu çalmam lazım. Kuyruksuz olduğum için ben. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya kuyruklu. Oo, bir sürü kuyruklu var burada, gelin. Çaldım, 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 geri çaldı. Ya abi anında geri alıyorlar kuyruğu, çok sinir oldum. Sonunculuğa düştük, on beş saniye kaldı. Kabul edilemez, kabul edilemez, kabul edilemez. Böyle eğlenmek istemiyorum. Son beş saniye yandık. Elendik ya, kuyruk yakalayamadık. Döküldük, bir tane daha girelim. Okey, burası da zorlu bir bölüm gördüğünüz üzere. Bir sürü dönen pervaneden kurtulmaya çalıştığımız ve finish'e varmaya çalıştığımız bir ortam. En önden başlıyoruz, hadi bakalım. Giriş sıralamamız güzel. Bunlar hiç affedici şeyler değiller ama bu Wipeout bölümü. Bakınız. <laughs> Pinball gibi oradan oraya uçuyoruz abi. Neyse, bizi hızlandırdığı noktalarda oluyor olarak bakmak lazım. Kimi noktalarda avantajlı olabiliyor vurulmak. Bu izdihamdan zıplamak biraz işkence. Biraz şansa geçtik. Hop, oradan onu yemedik neyse ki, o da çok acı dolu bir süreç oluyor pervaneye çarpınca. Ben buradan geçmenin prosuyum. Gördüğünüz üzere. Burası da biraz tehlikeli. Nice. Şu ortadaki tuzak oradan, ya tuzak değil de geçmesi çok zor. Çok hızlı dönüyor pervane. Bakın uçan <laughs> insanları görüyor musunuz? O pervaneden ben bir kere geçmeyi denedim. Bir daha da denemedim. Dersimi aldım. Karşınızda dersinizi almamış insanlar vardı. Hop. Eyvah eyvah eyvah, çekil ya. Ey abi yapma ya. Ya önümdeki pervane çekilmediği için böyle oldu ama. Yani tamamen zamanlama şanssızlığı. Aa, aa zıplayamadım zıplayamadım, inanamıyorum zıplayamadığıma.
Hadi abi. Var var, daha on kişilik yer var. Girdik. Daha hala on üç kişilik yer var. Kolaydı. Burada acı çeken arkadaşları görüyoruz benim gibi. İşte pervanenin geçit ve... O abi şansa bak adamdaki, ben. Bir bana olana bak şey çarpınca, bir buna olana bak. Adamı sonraki bölüme fırlattı bildiğin. Okey, burada sağa sola dönerek ilerleyip sonra toplardan kaçacağız. Tamamen e, çarkın döndüğü yöne ortak olma bölümü. Doğru zamanda zıplayıp bir sonraki çarkı geçip onun yönünde koşturup böyle zigzaglar çizerekten sonra da toplardan kaçaraktan ilerlediğimiz bölüm. Herkes soldan geliyor, ben sağa geçiyorum. Çok izdihamda kalmak istemiyorum. Lütfen şu top patlamasın. Şahane, şansıma geçebildim. Burada hain bir boşluk var, ona dikkat edelim. Burada aşağıda başka bir parkur var. Evet, tamamen size göstermek için aşağıdaki parkura geçtim. Yoksa kesinlikle yeteneksiz olmamla, işte ne bileyim zıplayamamamla, doğru açıdan gidemememle falan alakası olan bir durum kesinlikle değil bildiğiniz üzere. Tamamen maksat oyundaki diğer şeyleri görmüş olalım. Bu top, bu top, bu top benim çok canımı sıktı. Bu toplar benim çok canımı sıkıyorlar. Salın beni. on kişi kaldı, eyvah. Biz burada on üç kişi var mıyızdır? Yok, tamam, geçtik. Easy, kolaydı. Zorlanmadım, eforsuz. Dökülün bakayım ezikler. Hadi hadi aşağı, hadi aşağı. Takımımızın sepetine en fazla yumurtayı koymamız gerekiyor. Burayı da ilk defa görüyorum ve zor görünüyor. Çünkü böyle şeyleri kontrol etmek pek kolay değil. Yani. Nasıl alıyorum yumurtayı? Herkes alıyor. Tamam, shift'e basılı tutup alıyormuşum yumurtayı. Bunu bu kadar geç anlamasam iyiydi. Okey, ortadaki yumurta bitti, artık milletin sepetinden çalma vakti geldi sanırım. Merhaba. Yumurtanızı alabilir miyim? Hop. <laughs> Beni durdurdular. Hayır. Bırakın o yumurtayı. Birini dışarı fırlattım yumurtanın. Alın onu, alın onu. <laughs> Hadi oğlum. Ah. Bizden çalan yok değil mi? Ah, ortada yumurta kalmış lol. Şansa gel.
Eh. Al bakalım. Oh, yumurta, yumurta, yumurta. Ha ha ha. Hayır, bırak beni, bırakın beni. Aa, tutun onu. Şerefsiz mavi. Tuttum onu, götür bizim sepete. <laughs> Enteresanmış bu bot. Şu sarı teröristi engelleyin. Sarı terörist var. Hırsız var. Ye, kolaydı. Son on beş kişiye kaldık. Hadi bakalım. Hexagon. Ee, burada bulunduğumuz platformlar düzenli olarak çöküyorlar. En aşağıda bataklık var, slime var. Slime'a düşmemek gerekiyor. Bakalım yanımızda atlayabileceğimiz bir altıgen olacak mı? Maalesef yok. Biz direkt aşağı düşmeye... Ah, şuna belki atlayabilirim. Eh, zaten menzil yetmedi. Üstüne düştüğüm için yamuldum. Şöyle biraz koşarak vakit kazanmaya çalışalım. Millet aşağı gitmeye başladı bile. İyi, İki kat birden düşmek üzdü. Neredeyse üç kat birden düşüyordum. O daha çok üzecekti. Kötü yerde kaldık, unlucky. Unlucky demişken abi inanılmaz, inanılmaz, başıma gelenlere bakar mısınız dostlar? Burası sonumuz olacak gibi görünüyor. Şu başıma gelene bir bakın. Daha aşağı düşmüş olanlar var mı? Abi direkt şu bonk diye ilk düşen oldum bu arada slime'a. Ama düştüğüm bütün noktalar o kadar şanssız geldiler ki. G G. Bu bölüm çok güzel de işte patates olduk abi. Neyse, oyun böyle, ben çok eğlendim oynarken, o yüzden size de videosunu yapmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hafta içi her akşam saat onda yayınları da bekliyorum. T F T'ler, LoL'ler, muhabbetler ve Fall Guys'lar için. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler. İyi seyirler ne ya? İyi günler. Seyrettiniz zaten. Daha ne iyi seyirler? Ne? Daha ne kadar seyretmek istiyorsun?